Soygun yaptığını itiraf ediyor. Bir de bizim İsmail Saymaz'ın bugün Sancaktepe Belediyesi'ne gidip kendi kendini yalanlaması gibi yani. Jakuzi jakuzi var dedi. Gitti gezdi, jakuzi yok. Yani bugünkü İsmail Saymaz geçen haftaki İsmail Saymaz'ı yalanladı.
Ne var? Türkiye'deki bütün belediye başkanlarının ve benzeri makamları meşgul eden herkesin arkada içeride giyinebileceği, tuvaleti, küçük bir oda, abdest alacağı bir yer vardır.
Tuvaleti var ya. Abdest alacağı bir yer. Bir yer. O kadar. Ne var ki?
Duş dediğin de bir cacık değildir. Gidin siz, sen yazmıştın değil mi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin?
Evet.
Ben CHP'li belediyelere bakın ya, saçma sapan bir tartışmaya sürüklediler. Girmek istemiyorum ya.
Ataşehir Belediyesi'nin 2013 yılında Battal Bey'in 2013 yılında sipariş verdiği mobilya takımının fiyatı o günkü rakamla 1 milyon 600 bin lira.
Mobilya.
1 milyon 600 bin.
1 milyon 300 mü? 1 milyon 600 mü öyle bir şey?
Bugün 1.600. Bugünkü rakamla 16 milyon lira yapıyor. 16 milyon lira makam odası almış yahu. Ya neyse yani. Burada da benzer bir şey var yani. Onu diyeceğim.
Ha, saçma sapan. Yani İsmail Saymaz'a şunu söyleyelim. CHP'li belediyelere de gitsin. Otur yerler var mı yok mu bir görsün.
Ya gitsin gerçekten.
Bize yok yok girsin. Ve biz topyekun diyelim ki belediye başkanları o odaları kapatsın.